Herkese iyi günler. İzmir 2. Altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 1 numaralı Patrick Wilding, 3 numaralı Nazgar, 7 numaralı Charmander ve 8 numaralı Miralay'ım sıralamam. Altının ikinci ayağında 1 numaralı Charmelon'dan iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurabilir. 12 numaralı Night Fever, 4 numaralı Might Fire ve 2 numaralı Devil Storm daha sonraki ihtimaller olacak. Altının 3. ayağında 8 numaralı Right the Lightning alternatif tekim, 1 numaralı Adiga Perit, 6 Hegel, 9 Bonita Mia, 11 Yapsalita ve 12 numaralı Aberama Gold daha sonraki ihtimaller olacak. Altının 4. ayağında 3 numaralı Warden Cliff Türkiye'nin teki konumunda, biz de tek bırakacağız. Altının 5. ayağında 6 numaralı Kuşi'den iyi bir yarış bekliyorum. 12 Güneş Kral, 5 Bubo, 13 Babam Benim ve 2 numaralı Sultan Yel daha sonraki ihtimaller. Özellikle 2 numaralı Sultan Yel'den iyi bir yarış bekliyorum. Dikkat diyorum. Altının son ayağında 4 numaralı Mega Vela'yı banko olarak öneriyorum. İkili oynayacaksanız 10 numaralı Melek Ağa ve 5 numaralı Mert abiyi arkasına sıralı olarak alabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum.